Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size son iki haftadır aldığım eşyaları göstereceğim. İlk önce şöyle babamın aldığı bir limon sıkacağı. Ben çok beğendim, eve almıştı, bana da alması için rica ettim. O da almış sağ olsun. Yani bayağı kullanışlı bir şey şöyle. Fiyatı elli T L civarıydı sanırım. Hiç hatırlamıyorum. Böyle bir limon sıkacağım oldu. Daha sonra Trendyol'dan aldığım indirimli Nihale. Şöyle gold. Aynı şekilde şöyle peçetelik de mevcut. İkisini birlikte aldım. İkisini altmış T L verdim. Şöyle. İkisini de gold tercih ettim. Daha sonra Trendyol'dan aldığım yine peynir sunum tabağı. Ee, bildiğimiz taş bu. Şöyle peynir bıçakları var. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Çok beğendim. Gold detayları olsun. Siyah olması olsun. Zaten beni vurdu direkt. Bunu e, Jumbo'nun Glamour seri pasta serisini kahvaltı takımı olarak da kullanacağım. Orada kullanmayı tercih edeceğim. İnşallah. Daha sonra Emsan'dan aldığım şöyle kızartma tenceresi. yüz yirmi dört T L'ye aldım bunu Trendyol'da. Yine gold ve beyaz olması benim için yeterliydi. Yani gerek yok böyle şeylere de sırf görüntü amaçlı aldım. Daha sonra H and M'den aldığım şöyle bir karaf sürahi. Bir anda gecenin bir körü stoğa girdi. yüz T L'ye aldım bunu. Çok beğendim. Bayağıdır da bekliyordum zaten. Daha sonra yine H and M'den aldığım şöyle kaşıklar. Çay kaşığı, kahve kaşığı, tatlı kaşığı ne olarak. Ben reçel için kullanacağım bunları. O yüzden altı tane aldım. Şöyle göstereyim. Misafir geldiğinde reçellik olarak kullanmayı düşünüyorum bunları. Bunları da tanesini kırk T L'ye aldım. Şöyle. Benim aldıklarım bu kadar. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.